Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanından geçtiği bir kadının evladı için ağladığı, belki yüksek sesle bir esnada ona tavsiyede bulundu. İttakillâhe vasbiri diye, Allah'tan kork, sabret dedi. Kadın da tanımadı onu, kim olduğunu. O esnadaki can havliyle diyelim, dedi ki ileyke anni, yani git başımdan diye kaba konuştu. Bilahare dediler ki Allah'ın Resulüydü o. Kadın bunun üzerine derdi birken iki oldu. Varıp Hazreti Peygamber'in hanesine koştu. Ben sizi tanıyamadım diye mazeret dileyince Allah'ın Resulü innemas sabru indes sadmetil ula. Sabır, çarpmanın yaşandığı, yani kötü olayın insanda o oluşturduğu çarpma etkisi, sadma, vurur adeta onu, yıkar. O ilk anda gösterilen sabır, sabırdan yana en çok değerli olan sabırdır diye öğüt verdi. Biliyoruz ki Resulullah'ın kendi evladı vefat ettiğinde, yanılmıyorsam hicretin 10. yılında, yani Hazreti Peygamber'in vefatından bir, bir buçuk sene önce kadar İbrahim vefat edince de Hazreti Peygamber de sallallahu aleyhi ve sellem dolu dolu oldu. Sesi burkuldu, gözlerinden yaşlar böyle akmaya başladı. Sen demeyi Allah'ın Resulü dediler etrafındakiler. Ama tabii bunu istemsiz, gayri ihtiyari gözün yaşının boşalması, kalbin burulması, Resulullah da böyle cevap verdi. Yani el kalbu yecza vel aynu tedma ve la ne'menu min sahatir rabbi. Yani kalbin böyle üzüntüye girmesi, gözün yaşarması, bunlar gayri ihtiyari. Biz Cenab-ı Hakk'ın hışımından hiçbir zaman emin olamayız. Hepimizin başına gelebilir anlamında cevap verdi. Bu Allah'ın bize yaşattığı bir şeydir diye. Demek ki bu kadarıyla bu çerçevede olanlar normal ama bunu aldın, ilerlettin, Bağırdın, çağırdın, ortalığı yıktın, hatta adam tuttun, ağlattın, bağışlayın, zırlattın. Böyle yani olay olsun, olay olmalı onun ölümü, yer yıkılmalı, şöyle olmalı diye onlar cahiliye şeyleri. Yoksa kişinin doğal olarak yani tabii bir biçimde Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu bedende yaşadığı hüzünden söz etmiyoruz. O hüzünü kendisi de yaşamış Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem.